Evet, minik bir boy, üçüncü Arda Esen, Bahadır Bektaş, bir pehlivanlar.
Evet. Ünal Karaman'la Yunus Emre Yaman, Özkan Yılmaz'la Seçkin Duman.
İkinci Alperen Arslan ve birinci Mehmet Özkan.
Yine finalist oluyor. Yenilenler de üçüncü.
Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy. Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilat Başkanımız Sayın Ahmet Konca Beyefendi'ye davetimi arz ederim. Büyük orta. Evet, büyük orta pehlivanları. Çok açılı meydana. Büyük ortalar. Evet, davulcular. Sevgili seyirciler, değerli misafirlerimiz, küçük orta küçük ve küçük orta büyük boy
Pehlivan Efe Topan.
Evet, final için her meydanda yerlerini aldılar.
Pehlivan Efe Topan rakibinle birlikte kule hakem heyeti önüne girdi.
Küçük orta küçük boyda final. Muğla Seydikemer Belediye Başkanı Sayın Önder Akdeniz adına güreşiyor. Aynı zamanda Uçanlar Komisyon ve Uçanlar Petrol sahibi Sayın Mustafa Uçar adına güreşiyor. Emin Çakmak, Muğla Seydikemer. Sivas Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı bugün de burada Samsun Sivil Toplum Kuruluşları Genel Başkanı Sayın Ahmet Kocabaş adına güreşiyor. Cenk Akpınar, Sivas. Küçük orta büyük boy final. Manisa Kula Belediye Başkanı Sayın Hikmet Dönmez adına güreşiyor. Aynı zamanda bugün de burada Samsun Büyüklüğü Pehlivan Hırdavat sahibi Sayın Murat Şenel adına güreşiyor. Yunus Kaygısız, Manisa Kula. Ankara'da faaliyet gösteren Mekon Mekanik Su Depoları Limited Şirketi sahibi Sayın Onur Kılıç Bey adına güreşiyor.
Evet, Ünal Karaman
Enes Güler, Tokat, Orman Bey.
fakat henüz bir hareket yok.
Şimdi arka kasnaktan
Kemal abi hadi. Allah Allah, illallah, Muhammeden Resulullah. Pehlivanlarımızı alkışlarla diyelim maşallah. Allah devamı versin. Bir ikinci boy madalya töreni, üçüncü Muhammed Eymen Geçkin, Yasin İnanır. Hemen kürsüye, ikinci Mevlüt Tokatlı ve birinci Sefa Docu. Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Samsun Türk Ocakları İl Başkanı.